Sevgili çöl halkı, 13 Aralık 2020 bültenine hoş geldiniz. Pazar bültenine. Sizlere pazar bülteni için 4 adet karşılaşmanın kendimce beğendiğim ve değerli bulduğum 4 adet karşılaşmanın yorum ve analizini yapacağım. Kuponlarınızda değerlendirmenizi istediğim 4 adet karşılaşma. Bundan fazlasını vermek istemiyorum. Çünkü çok maç kafa karıştırır. Az maçta zaten tek maç veriyoruz. Bizim olayımız tek maç arkadaşlar. Katılda tek maç veriyorum ve gerçekten katılda da müthiş bir seri yakaladık. Yani inanılmaz katılı açtığımdan beri. Seri üstüne seri yapıyoruz tek maçlarda arkadaşlar. Yattığımız maç yok desem yeridir yani. Bir tane maçta yattık, onu da ekstradan önermiştim. Onun harici gerçekten katıla gelen arkadaşlarım çok memnunlar yani. Yorumlarda da görebileceğiniz üzere. Sizler de yorum yapın arkadaşlar. Katılımıza destek olun. Katılı şenlendirelim. Gerçekten güzel bir başarılar yakalıyoruz arkadaşlar. Ha, katılda her gün maç vermiyorum ancak haftada 2-3 adet. Bakın kendi oynadığım bahisleri ben tek maç oynarım ve her gün aynı oynamam. Yüksek miktarlar atarım. Attığım miktarlarla birlikte katılda da paylaşırım arkadaşlar. Kuponumla birlikte bakiyemi görebilirler. Katıla gelen arkadaşlar. Yani bizde öyle şey yok arkadaşlar. Kendimiz ne oynuyorsak sizle beraber ya kaybederiz ya kazanırız biliyorsunuz. Sağlam bahisçiyimdir yani. Yüklü miktarlar atarım. Beni zaten eskiden beri biliyorsunuz. Yeni tanıdığınız bir kanala yeni gelenler olabilir. Ben böyle oynuyorum ve katılda tek maçlarımı paylaşıyorum. Şu size önerdiğim kombinler hiçbir zaman için kupon değildir. O konu oradan nereye geldi? Bakın onu söyleyecektim. Ben size burada gerçekten yarın için güvendiğim 4 adet karşılaşma hazırladım. Ha, tutar veya yatar arkadaşlar. O kadarını dörtlü kombin olunca bilemeyiz. Muhakkak birinden birinde bir aksilikler çıkabilir. Futboldur bu. Kırmızı kart çıkar. Ters bir gol olur veya goller kaçar, gol gecikir. Kaleci devleşir. Direkler kocaman olur. Kaleden büyük olur hani. Adam vurur vurur. Boş kaleye girmez o top. Çizgiden çıkartırlar. Çizgiden kafayla çıkartır. Çizgiden parmak, ayak parmak ucuyla çıkarır. 10 defa karambol olur. Şutu çekerler çekerler. Birisine çarpar, geri döner. O goller kaçar biliyorsunuz. Bu senaryoları bahisçi arkadaşlarım belki yüzlerce yaşamıştır yani yüzlerce kez. O yüzden arkadaşlar futbolda ne olursa şaşırmamak lazım.
Şimdi maçlarımı yorumlamaya başlayayım arkadaşlar. Crystal Palace Tottenham maçıyla karşılaşmamıza başlayalım. Ben gelecek hafta biliyorsunuz Tottenham Liverpool'la maç yapacaklar. Liverpool'un da bugün Fulham'la yarın karşılaşması var. Ben Tottenham'ın galibiyetini tercih ettim. Fulham'dan biraz korktum açıkçası. Manchester City'ye karşı 2-0 yenildiler ama çok çok iyi bir futbol oynadılar. Ondan önce tabii bir galibiyetleri daha var Leicester'a karşı. Son zamanlarda Fulham'ın bir çıkışı var ve olası bir Liverpool'a ters tepmesi ihtimaline karşı ben o maçı gündemime almadım arkadaşlar. Tottenham'ı aldım. Oran da gayet makbul. 1.65 oranı var. Ben Liverpool karşılaşmasından önce bu karşılaşmada puan kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Çünkü bu karşılaşmada puan kaybederlerse önümüzdeki hafta ya muhtemelen Liverpool lider olarak girer ve muhtemelen o maçı da Liverpool kazanabilir arkadaşlar. Tabii Tottenham da çok tehlikeli. O maçı Liverpool'a vermezse de vermez. Şimdi o hafta gelmeden o maçın yorumunu yapmayayım ama ben Tottenham tarafındayım yani. O maçta Tottenham tarafındayım ama Liverpool'da yener mi? Yener arkadaşlar. Liverpool'da eksikler var. Ben Tottenham'ın çok sağlam defans yaptığı için her neyse o maçı haftaya yorumlarız. Bu maçta Tottenham'ın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Crystal Palace'tan bir çıkış beklemiyorum. Bu maçın 2'nin dışına çıkmayacağını öngörüyorum. Yine de bu maçı alternatif tercihlerinde değerlendirseniz daha iyi olur. Çünkü Premier Lig'dir arkadaşlar. Her şey olabilir yani Premier Lig'de. Her takım her takıma güç yetirebilir. Biliyorsunuz Premier Lig'de en düşük bütçeli takımın 200 milyon euronun üstünde bütçesi var. Ve çok sağlam kadroları var. Çok zorlayıcı bir lig. Yani her takımın her takıma sürpriz çıkma ihtimali oluyor. O yüzden de tabii Premier Lig'de taraf bahisleri biraz daha tehlikeli oluyor ama biz stratejik olarak oynadığımız için bu bahsi ben kazanmasını bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Tottenham'ın da oyununu çok beğeniyorum. Salzburg Lask maçına gelince arkadaşlar burada da Lask'ın son zamanlardaki güzel oyununa nazaran en son Ried'i falan yendi bunlar. Ben Salzburg'a karşı bir gol atmalarını bekliyorum. Zaten Salzburg'un golünü burada favori olarak görmüş oluyoruz arkadaşlar. Salzburg zaten o ligin açık ara favorisidir her zaman için. Lask şu anda lider ve bana sorarsanız Salzburg'a o ligde kim rahatça gol atabilir derseniz Lask atar. O yüzden karşılıklı gol aldım. Ha isterseniz 2.5 üst olarak da değerlendirebilirsiniz bu bahsimizi.
Bayer Leverkusen Hoffenheim karşılaşması için de arkadaşlar karşılıklı gol tercihinde bulundum. Aslında bu maçın oluru yine üsttür. Onu sizlere söyleyeyim ama 1.22 oran açmış ve kimseyi tatmin etmez. Ben Hoffenheim'dan da gol bekliyorum arkadaşlar. Hoffenheim Bayer Leverkusen'a gol atacak güçtedir. Bayer Leverkusen de zaten Hoffenheim'e atacağını kabul ediyoruz. Çok güzel bir oyunları var son zamanlarda. Ve her takıma gol atabilecek kapasitesi var. Bu iki takımın birbirine gol atması çok büyük bir ihtimal dahilindedir. Çöle kar yağmazsa çölümüze tabii ki. Bu bahisin de gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Son olarak da Juventus Genoa karşılaşması arkadaşlar. Biliyorsunuz Genoa ilk hafta bir galibiyet aldılar. Ondan sonra galibiyeti mağlubiyeti unuttukları gibi giderek de daha da kötüleşen bir performansa sahipler. Bence Serie A'nın açık ara en kötü futbol oynayan takımı benim gözlemlediğim kadarıyla. Tabi her maçı izleyemiyoruz. İzlediğim kadarıyla, özetlerinden takip ettiğim kadarıyla, spor yorumcularından dinlediğim kadarıyla Genoa çok kötü arkadaşlar. Ve çok da kırılgan yani. Ben Juventus karşısında zor anları yaşamasını bekliyorum yani. Juventus tabi Juventus da hiç ahım şahım bir top oynamıyor. Ama gelin görün ki Genoa kadar da kırılgan ve zayıf bir ekip karşısında ben puan kaybetmelerine pek de ihtimal vermiyorum ve 2 gol atmalarını bekliyorum. Ha, bana sorarsanız handikaplı kazanmasını bekliyorum Juventus'un ama tabi bu Juventus'tur biliyorsunuz yani. Juventus pişmanlıktır. Ben böyle gerçekten karşısında zayıf bir rakip olmadıktan sonra Juventus'un tarafına marafına girmem arkadaşlar. Geçen hafta Torino'yu girdik. Torino'ya bile pişman oluyorduk. Son anda çevirdiler, kazandılar ama. Ha Juventus'a bu maçta güveniyorum arkadaşlar. Bir zahmet Genoa'yı da yensin yani. En az da 2 gol atsın yani. Görüşürüz arkadaşlar. Maçlarımız böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.